Esselamu Aleyküm kardeşlerim. Allah'ın rahmeti, bereketi, ihsanı, hidayeti cümlemizin ve cümle inananların üzerine olsun. Bizleri mübarek Ramazan'ın tam yarısına ulaşan Allahu Teala'ya hamdü senalar olsun. Tam dolunay Ramazan'ın yarısına ulaştık elhamdülillah. Rabbimiz bin aydan hayırlı Kadir Gecesi'ne ve ardından bayrama cümlemizi ve cümle inananları ulaştırsın. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın üç aylarda sık sık yaptığı dua, Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban'ı hakkımızda hayırlı kıl, bizi Ramazan'a ulaştır. Elhamdülillah son on beş gün Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'inde beyan buyurduğu gibi Estaizu billah, Bismillah. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Ey iman